Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Kazakistan'ın başkenti Astana'da zor yaşam koşullarındaki çocuklara destek merkezini ziyaret etti. Kazak, Özbek ve Rus çocukların bulunduğu merkezdeki öğrencilerle yakından ilgilendi. Emine Erdoğan çalışmalar hakkında bilgi aldı ve çocuklara hediyeler de verdi.
Büyükleri vardı, hani karışmıyorlardı.
Şiirler okundu, oyunlar oynandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Astana'daki zor yaşam koşullarındaki çocuklara destek merkezini ziyaret etti. Çocuklar ve gençlerle bir araya geldi.
Öğretmenlerinizden çok memnunsunuz duyduğuma göre.
Kazakistan'ın başkenti Astana'da bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a refakat eden Emine Erdoğan, 3-15 yaş aralığında Kazak, Özbek ve Rus çocuklardan oluşan 76 öğrencinin çalışmalarını inceledi. Derslikleri gezen Emine Erdoğan yetkililerden bilgi aldı.
Başarılar diliyorum.
Emine Erdoğan 2017 yılında da aynı yetimhaneyi ziyaret etmişti. O ziyarete ilişkin zor yaşam koşullarındaki çocuklara destek merkezinin duvarında asılı fotoğrafları inceledi. Çocuklara hediyeler verdi. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nın destek verdiği merkezdeki çocuklar yaptıkları çalışmaları sergiledi. Merkez yetkilileri Türkiye'nin desteklerinden ve Emine Erdoğan'ın ziyaretinden büyük memnuniyet duyduklarını ifade etti.